Ev burası işte. İlk 3 aylık kiraya peşinat olarak istiyorlar ilk etapta.
Bir bakalım içeriye.
Tabii ben gezdireyim. Buyurun. Bir de tabii depozito falan var.
Tamam, onlar sorun değil.
Pardon, bu nedir?
Çatıya depo yapmışlar, oradan çıkılıyor.
Öyle mi? Yalnız bu eşyaları çıkarabiliriz değil mi? Yani eşyalar çok eski. Ben hiç beğenmedim, zevksiz.
Yani bu şekilde kiraya veriyorlar ama ev aynı zamanda satılık da. Alabilirseniz tabii eşyaları değiştirebilirsiniz.
Ne diyorsun Özer? Alabilir miyiz?
Biz kira kontratını hazırlayalım.
Bir de su tesisatında bir sıkıntı var, sular akmıyor ama birkaç güne hallolacak.
Öyleyse o da problem değil.
İkiniz mi yaşayacaksınız?
Evet.
Hayır.
Ev sahibi soracak da o yüzden. Yani çoluk çocuk falan.
Yok, yani Sevilay Hanım torunumuzla yaşayacak. İkisi.
Pardon. Efendim.
Sevilay Hanım, bir ara sizinle görüşmek istiyorum.
Ne görüşmesi bu?
Yüz yüze konuşmak istiyorum.
Tamam da konu ne?
Konu Efe.
Bana bak, benim torunum seni hiç ilgilendirmez. Konuşacak bir şey yok.
Sevilay Hanım bakın, bir çocuğun yeri annesinin yanıdır. Bunu en iyi siz biliyorsunuz.
Öyle mi? Evet ama o anne sorumluluk sahibi bir anneyse, düzgün bir kadınsa, yoksa Derya gibilerin...
Affedersiniz, bize biraz müsaade eder misiniz?
Tabii efendim.
Derya hakkında böyle konuşamazsınız.
İstediğim gibi konuşurum.
Sevilay Hanım bakın, ben sizi az çok tanırım. Bu olayda da derdinizin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Torun falan sizin umurunuzda bile değil.
Öyle mi? Neymiş derdim?
Para. Şu velayet saçmalığından vazgeçerseniz size istediğiniz kadar para veririm.
Versene şunu bana. Bana bak Kartal. Sen kim oluyorsun da para teklif ediyorsun ha? Hangi sıfatla? Değerin neyse söyle de ben ödeyeyim o parayı. Çık artık hayatımızdan.
Ne hayatı Özer Bey? Sizi kullanmaya çalışan bir kadının yanındasınız şu an.
Bana bak Kartal. Benim hayatımı da, durduğum yeri de sorgulayamazsın sen, anladın mı? Ben kimseye hesap vermek zorunda değilim. Sadece torunumun peşindeyim, o kadar.
Siz beni yok etmenin peşindesiniz. Hatta hedefinizi şaşıracak kadar gözünüz kararmış sizin.
Vallahi bana bir şey olmaz Özer Bey. Ama Somer'le Rüçhan Hanım'a bunu yaşatmaya hakkınız yok. Ayrıca çocuğuyla yüzüstü bırakılmış bir kadınla uğraşmak da hiç yakışmıyor size.
O benim gelinimdi Kartal ama bu yaptığı...
Eski gelininiz! Oğlunuz tarafından hayatı karartılmış eski gelininizdi. Ve artık benim karım olacak.
Alo. Alo.
Tamam hayatım, sinirlenme.
Dokunma bana. Uzak dur lütfen.
Çıkalım buradan bir an önce. Sen de sakinleş. Kontratı falan yapalım.
Çok bekletmedim değil mi?
Yok canım, biz de yeni çıktık zaten. Canın mı sıkkın senin?
Boş ver, sonra konuşuruz. Gidelim hadi. Hazır mısın teyzeyi görmeye?
Hazırım, bak ona çiçek hazırladım.
Oo, sen tam bir centilmensin ya.
Seni sevmiyorum ama sevmiş gibi yapacağım. O zaman babam da gelecek.
O ne demek Efe? Kusura bakma lütfen.
Yok canım, ne kusuru. Vardır kafasında illaki bir şey çocuğun. Hadi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.